Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, ben buraya akşam geldim. Burada merkezi sistem ısıtmalı olduğu için olur ya dedim. Evde yeni, bina yeni yapılmış, kaçak göçek olur, su akıntısı olur. Onları dedim hem kontrol edeyim hem de şöyle dedim bir dolaşayım. Hatice Hanım gönderdi beni. Hatice Hanım da yok. Tek başıma geldim. Böyle bir merak ettim arkadaşlar. Merkezi sistemde güzel ısıtmış arkadaşlar içeri. Bir sıkıntı yok. Kaçağı göçeği de yok. Şöyle dedim bir kolaçan edeyim, bir gezeyim. Hatice Hanım merak etti mi? Ben de hem Hatice Hanım izlesin hem de sizler için şöyle dedim küçük bir çekim yapayım elimden geldiği kadarıyla arkadaşlar. Yalnız olmuyor ama bu işler. Yine de bir ufak bir çekimler yapayım istedim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi sımsıcacık. Ortamı güzel. İnşallah her şey daha güzel olacak. Biliyorsunuz Elif kızımız hastanede yatıyor. Hatice Hanım da başında refakatçi. Arkadaşlar şöyle bir sizlere inşaat halindeydi. Şu an tabii ki Hatice Hanım sağ olsun getirdik. Biraz eşyalar getirmiştik. Bunlar böyle. Akşam hemen seri verdim. Aceleyle. Çantam ortalıkta. Bazı şeyler arkadaşlar. Burada Gülcan'ın odası arkadaşlar. İçeri sımsıcak olmuş. Tabii ki eksiklerimiz arkadaşlar var. Daha dolapların içinin temizliği falan olmadı. Burada salonumuz arkadaşlar. Burada da eşyaları bıraktığımız gibi duruyor. Koltuklarının başlarını değiştiremedim. Hatice Hanım gelince artık beraber arkadaşlar. Herhalde değiştiririz diye düşünüyorum.
Mutfağı bıraktığımız gibi kalmış arkadaşlar. Hava bugün yağmurlu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi her taraf yemyeşil, çimler falan bayağı bir güzelleşmiş buralar. Arkadaşlar kaşıklık alacak diye o gün yıkadık. Bunları böylece Hatice Hanım buraya hemen koyuvermiş. Kaşıklık olmadığı için şurada arkadaşlar şöyle içine kaşıklık olmadığı için alırız dedik. Onda aceleyle gittik. O da Hatice Hanım buralara böyle bazı eksiklerimiz bayağı bir var arkadaşlar. Nasip olursa kızlarımızla geldiğimiz zaman onlar da bize yardımcı olur. Elif kızımız, Gülcan derken Özlem, Gülay.
Böyle arkadaşlar. Eşyalarımız güzel. Vestel'in kullanışlı hep. Bir eve ne lazımsa aşağı yukarı hepsi fazlasıyla. Hoşça kalın arkadaşlar.